Herkese merhaba sevgili değerli dostlar. Yine karşınızda Ford Focus araçlayız. Aracımızın bildiğiniz üzere lastik basınç sensör belası var, arızası var ve bunu bilgisayarla kodlayıp düzelteceğiz. Kardeşimiz Balıkesir'den yanıma geldi ve burada arkadaşlar en yakın şubelerimi söylememe rağmen abi direkt bastı buraya geldi Balıkesir'den. Plakadan gördüğü gibi kardeşimiz yanıma geldi ve ben de bilgisayarla sensörleri devre dışı bıraktım arkadaşlar. Yani sensörsüz de çalışıyor. Benim arabada kullandığım gibi çelik sibop kullanıyorum. Şurada dandik arkadaşlar, şu sensörlerin birleşimli fabrikasyon şu dandik şey koymuş fabrika. Çelik sibop takın arkadaşlar. Ha, bunu da anlatayım size. Buradan çelik sibop. Aradaki farkı buradan da net görebilirsiniz. Dandikliği. Ya fabrika elinden geldiğince düşürüyor. C segment, D segment döndürüyor ve biz de burada tamamlıyoruz. Bunu da şöyle göstereyim size. Sensörsüz oluyor. Zaten ABS, ESP ve lastik basınç ışığı birlikte çalışır. Burada sensör bir çırak görevi görür. ESP yardımcı olarak, ABS sistemine yardımcı olarak sensör eklentilidir. Bu sensör pili bitiyor, bozuluyor, usta sökerken bozuluyor veya nitrojen gaz kullanmıyorsunuz. Araca normal hava basıyorsunuz ve bu da kurum bağlıyor. Anakart, elektronik sistem bozulu veriyor bir yerde. Bununla uğraşan bir sürü müşterim geliyor. Dördünü değiştiriyor arkadaşlar. Gene uyarı vermeye devam ediyor. Kimisi de ustalığını kullanıyor ve aracın pilini değiştiriyor. 2 ay gidiyor, 3 ay gidiyor. Tekrar arıza vermeye devam ediyor. Yani burada sizin uğraşacağınız şey boşuna olacaktır. Bunu ömürlük Passat sisteminde, Passat'ta olduğu gibi Passat'ta da sensör yok. Bu sensörü burada bilgisayarla, yani dediğim o çırağı haber versin diye ama bize sorun çıkarıyor. Uzun ömürlü olmuyor. Bunu ömürlük kurtulmuş oluyorsunuz. Sadece hassasiyet düşer burada. Atıyorum yüksek hassasiyet, normal hassasiyet ve düşük olarak uyarıyı azaltmış olduk. ABS, ESP yine ağır döndüğünde dört tekerin hızının bir tanesi farklı olursa, dördü inerse belki bilmez. Hani tam da inen yerde siz artık bilirsiniz dört tane lastiğin de inik olduğunda gitmediğinde bir durup bir bakarsınız bir zahmet. Ama bir tane ağır döndüğünde diğerlerine göre ESP sistem ve ABS sistem bunu görür ve lastik basınç ışığını da sizi normal fabrikadan çıkmış gibi uyarıyı burada gösterir ve lastik basıncını kontrol et der. Şimdi araç bizi bekliyor ve ben bunu kodlayacağım. Lastik ABS'si ne yapayım diye soruyor bana.
Şimdi ben bunu düzeltiyorum. Buradan da sizinle direkt paylaşıyorum. Kaç dakika içerisinde lastik sensörü değişmeden, jant çıkart, jantı lastikten ayırmadan bunu bilgisayardan çözüp bitiriyorum bu belayı. Ömürlük oluyor. Yani bir sensör parasına arkadaşlar biz 4 lastiği artık hiçbir şekilde fabrikadan çıktığı gibi oluyor. Sadece birazcık hassasiyet düşüyor. Olsun arkadaşlar. Biraz da lastiklerimizi kontrol etmeyi bilelim. Yani düz kaba taslak gitmeyelim. Hassasiyeti biraz düşmüş olsa bile bir şey değişmiyor. Özelliğiniz çalışmış oluyor. Gördüğünüz üzere gitti arkadaşlar. ABS yazdı, komutu aldı ve gitti. Şu an tüm ışıklar gibi ben tekrar komut açıyorum. Bak burada bütün ışıklarla beraber yanıp söner burada. Bu da aracın lastik basıncının aktif olduğunu ve çalıştığını gösteriyor. Buradan aşağı iniyorum. Ayarlar, sürücü destek ve lastik basınç menüsü de burada. Basılı tutuyorum. Okey ve lastiğimiz kaydedildi diyor. Bak kaydedilmedi demiyor. Kaydedildi diyor. Yani sistem aktif bir şekilde çalışıyor. Burada sensöre gerek yok. Boşuna paranızı vermeyin. Kuyuya atar gibi, kumar oynar gibi arkadaşlar. Jeton atmayın. Yutuyor arkadaşlar. Tekrar yapanlar, uğraşanlar hep yanıma geldiler. Yani buradan da size bu şekilde yine tekrardan anlatayım. Ve anlattığım diğer videolarımda da YouTube kanalımda izleyebilirsiniz. Yani burada bilgisayarla sadece hassasiyet düşüyor. Kendi aracımda da kullanıyorum. Burada ABS, ESP ve lastik basınç sensör ışığı var. Artı sensör var pardon. Sensör devre dışı kalıyor. Burada saf oluyor, natural oluyor, doğal kalıyor. Sistemimizde bu şekilde de yapmış olduk. Artık lastiklerimiz hızında yine aynı şekilde aktif olarak çalışır. Burada tüm artık hiçbir arıza ışığımız yok. 10 numara oldu aracımız. Kardeşimiz Balıkesir'den geldi yanıma. Daha önceden görüştük. En yakın İstanbul, İzmir, Denizli var dedim Balıkesir'e. Ama kendisi yanıma geldi. Bunu bu şekilde çözümünü kavuşturduk ve ben çok araç yaptım. Kendi aracım da dahil. Önce kendi aracımı gösteriyorum yapacakları. Kişinin sıkıntısız bir şekilde kullanabilirsiniz. Benim arabada uzaktan çalıştırma, eller serbest, keyless go giriş çıkış, start stop düğmeden var ki diğerlerini saymayayım. Titanyumdan daha dolu bir hale getirmeye çalıştım zaten önemli noktalarda. Yani burada her şey fabrikasyon gibi bilgisayarla orijinal yapmış olduk. Kardeşimin aracına da teşekkür ediyorum.
Eline sağlık, işçilik 10 numara.
Arkadaşlar yerim Adana'da ve birçok ilde şubem var. YouTube kanalım Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi, bana ulaşabilirsiniz. Numaram 0534 933 056. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar arkadaşlar.